Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Umut Bey'i dinlerken tabii etkilendim. Yani böyle soğukkanlı seri katiller gibi inanmadığı bir şeyi, bakın inanmadığı bir şeyi çok yetenekli bir şekilde bize tiyatral bir şekilde anlattı. Bakın kendisine eline verilen, eline tutuşturulan bu anlattıkları ne kadar araştırdı, bunlara ne kadar vakıf, bununla ilgili bir düzeltme yapmak istiyorum. Bakın Umut Bey sporun içerisinde yanılmıyorsam da Beşiktaş'ta yönetim kurulu üyeliği yapıyor. En son spora verdikleri destek, olimpiyat şampiyonları, şampiyon sporculardan bahsetti. Peki son günlerde Spor AŞ'de olanlardan bitenlerden haberdar mı kendisi? Bakın 83 tane Spor AŞ'ye ait, daha doğrusu Spor AŞ'de istihdam edilen arkadaşımız ya temizlik görevlisi olarak görevinize devam edersiniz ya da istifa edersiniz diye mobbinge maruz kaldı. Şimdi bunu dinleyeceksiniz Tarık Bey. Bakın lütfen. Bakın lütfen. Ben Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekiliyim. Beni dinleyeceksiniz. Niye tahammül edemiyorsun? Dinler misiniz arkadaşlar? Bu işten çıkaranlar arasında spesifik bir örnek vereceğim. Müjdat Gürsu tesislerinde görev yapan, kızı 15 yaşında, bakın yeni milli takıma seçilen milli tenisçi bir sporcumuzun babası Özgür Kurt. Aynı zamanda benim profesyonel futbol hayatımın arkadaşım ve antrenör diploması olan bir kardeşimize ya temizlik işlerinde çalışırsınız ya da istifa edersiniz diyerek onur kırıcı bir şekilde mobbing yapılarak işten ayrılmasına sebep olundu. Onun için spora destek veriyoruz, sporcuya destek veriyoruz, yok olimpiyat şampiyonu çıkarıyoruz. Bu hikayeleri başka bir yerde başkalarına anlatsın Umut Bey. Yüce Meclisi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.